Cumhurbaşkanımız bizi davet etti Ankara'ya. Davet etti. Ben gidemedim. Yalan yok, gidemedim başkanım. Bizi davet etti. Yemeğe falan davet etti. Biz onlara durumu da anlattık. Dedi ki burada haksız bir...
Yani yemeğe davet edince yemek gelenleri dinliyor mu ki?
Dinlemiyor. Ben zaten <laughs>
Kendi konuşuyor. Afiyet olsun deyip gönderiyor. Otur da ya arkadaş nedir derdiniz anlat diyor. Öyle bir şey yok yani.
o gün ya.
Bir tane parti lideri şu halkın içinde, hepimiz Güneydoğu insanlarıyız buradaki ağırlıklı yani Güneydoğu insanları yani. Hiçbir parti lideri bizimle gelip de şu kahvaltıyı yapmadı. Bizimle bu saatte olmadı yani. Ben ayrı bir bütün Adana Zebze'ndeki bütün esnafları adına ben sana ayrı bir teşekkür ediyorum.
Doğru.
Bu saatte bize şeref verdin geldiğin için. Biz teşekkür ediyoruz yani. Allah'ın izni.
Biz henüz ittifakta değiliz. Ama altı partili masada bazı ortak çalışma alanlarında katkı sunuyoruz. Yani henüz bir ittifakta değiliz. İttifak olması için daha çok şey konuşmamız lazım.
O dönemde de özelleştirme politikası başlamıştı.
Önemli olan kurum tekel mi? Yoksa kurum herkesin yaptığı işi mi yapıyor? Mesela şu çay bardağını üretiyor değil mi?
Evet.
Bir kamu kuruluşu. Yani devletin ne işi var çay bardağı üretiyor? Herkes yapıyor zaten. Onun özelleşmede fayda var.
Baktığımız zaman sizin döneme geliyor. Mehmet Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek dönemine denk geliyor bu özelleştirme politikası. Orada bir geri dönük bir özelleştirme.
Özelleşme ta rahmetli Kemal Unakıtan. Şimdi özelleştirme hep Maliye Bakanlığı'na bağlı olmuştur.
Evet.
Rahmetli Kemal Unakıtan ilk o.
2002, 2000, evet.
Tabii o Telekom işte bazı büyük şeyler özelleştirme o hep Kemal Bey'in dönemi yani.
90, evet. Evet.
Şimdi başkanım bizim en büyük
Ama şimdi mesela Telekom özelleşti değil mi? Telekom özelleşince ne oldu?
Katılım, evet.
Mülk devletin.
Büyük bir iflas oldu.
Hayır hayır bir dakika. Mülk devletin. Bütün altyapı devletin. Sadece işletme lisansı özelleştirildi. 6,5 milyar dolar nakit para aldı devlet o zaman. Bu paranın hepsi yurt dışından geldi Türkiye'ye.
Doğru.
Yani paranın yokluğunda o dönemde 6,5 milyar dolar nakit devlete para geldi. Dolayısıyla çok büyük para. Mülk devletin, tapu devletin, altyapı, sistem, kablolar hepsi devletin yani.
Doğru. Bir,
Dolayısıyla o ve özel sektöre geçince özel sektör daha verimli işletiyor. Daha çabuk kâra döndürüyor işi yani.
evet.
Şimdi devlet olunca 10 bin kişi çalışıyorsa bir 10 bin daha alıyor zorla. Ondan sonra zarar ediyor. Zararını da bütün milletten topladığın vergiyle ödüyorsun yani.
Evet, gerçekten.
Yani özelleştirme böyle silmece kötü ya da silmece iyi demek doğru değil.
Evet.
Yani özelleştirmeyi akıllıca yapmak lazım.